Yeraltı kanalına hoş geldiniz. Size Deccal'den biraz bahsetmek istiyorum. İslam mitolojisine göre ahir zamanda Mesih'in ikinci kez yeryüzüne gelmesinden önce insanları dini inancından saptırarak kötülüğe ve sapkınlığa yönelteceğine inanılan şeytanı temsil eden varlıktır. Alnının ortasında sadece Müslümanların görebileceği kefere yani kafir yazısı vardır. Kendisini önce peygamber daha sonra Tanrı olarak tanıtacak ve dünyaya fitne yayacak olan kişidir. Onun ölümü yalnız İsa tarafından olacaktır ve kıyametin altıncı alametidir. Deccal ile ilgili hadislerden biri, ben Deccal ile beraber olanı ondan daha iyi bilirim. Onun yanında akar iki nehir vardır. Onlardan biri dış görünüş itibariyle beyaz bir sudur, diğeri alevlenmiş bir ateştir. Sizden biri ona yetişirse ateş olarak gördüğü nehre gelsin. Sonra başını daldırıp oradan içsin. Çünkü o soğuk bir sudur. Deccal'in sol gözü yoktur. Üzerinde kalın bir perde vardır. İki gözü arasında kafir yazılıdır. Okuması olan, olmayan her Müslüman o yazıyı okur. Deccal kelimesi pek çok kişi için bir anlam taşımaz. Çünkü insanların büyük bir bölümü bu konuda çok sınırlı bilgiye sahiptir. Hatta bu kavramı hiç duymamışlardır. Oysa Deccal, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününün yaklaştığını işaret eden hadislerde hakkında çok fazla detay verilen son derece önemli bir kavramdır. Deccal ahir zamanda, yani dünyanın son devirlerinde ortaya çıkacak olan en büyük negatif gücün adıdır. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.